Düzce Belediyesi, Millet Bahçesi, modern itfaiye binası, kırk dokuz derslikli okul inşaatı gibi yapımı devam eden dev projelerin yanı sıra sürpriz bir proje için düğmeye bastı. Belediye Başkanı Faruk Özlü, uzun süredir üzerinde çalışılan Cedidiye Meydan projesinin detaylarını kamuoyu ile paylaştı. Düzce'nin kalbi sayılan en önemli yaşam alanlarından biri olan Cedidiye Meydanı'ndaki derme çatma yapılar bertaraf edilerek yerine modern, daha kullanışlı ve Cedidiye Camii'nin silüetine uygun iş yerleri ve yeraltı otoparkının yapılacağını söyleyen Başkan Özlü, bu meydan Düzce'nin en önemli yaşam alanlarından biri. Belediye Hizmet Binası ve Cedidiye Camii'nin bulunduğu alandaki iş yerleri derme çatma görüntüsü ile meydana yakışmayacak bir görüntü oluşturuyor. Bu projeyi hayata geçirmek için düğmeye bastık. Bölgenin tarihi dokusuna uygun olarak bu alanı sil baştan inşa edeceğiz dedi. Projeyi açık hava görselleri ve yerel basın aracılığı ile Düzcelilere de sorduklarını, gelen tepkilerin olumlu yönde olduğunu söyleyen Başkan Özlü, yerel basınımız ve açık hava görselleriyle eski ve yeni fotoğrafları karşılaştırarak projemizi vatandaşlarımıza sorduk. Şimdiye kadar geri dönüşler olumlu yönde oldu. Kısa sürede gerekli hazırlıklarımızı tamamlayarak projemizin inşasına başlayacağız diyerek sözlerini tamamladı.